on dört Şubat Sevgililer Günü'nde Derin Futbol'a hoş geldiniz sevgili seyirciler.
Hocam.
Aa, Ahmet Çakar Abdülkerim Durmaz aşkı.
Yemin ediyorum hocam. Şişli'de bu saatte çiçekçim var. Bu dünyadaki tek sevgilim sensin biliyor musun? Dur abi.
Tekrar.
Buyur hocam anlat.
Hocam.
Valentin'le alakası yok.
elli beş yaşından sonra üç beş sene önce uyandım dünyayı.
Ne?
Dünyayı, dünyayı, hayatı çok yaşlıyken öğrendim. Aslında ben çok saf, naif bir adamdım.
Evet,
Çakalların içinde büyüdüm ama şimdi mesela bu, teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Ama bugün dünya üzerinde milyonlarca karı koca sevgili birbirlerine hediyeler aldılar.
Milyarlarca dolar, hediye alındı hocam bugün.
dolar Ve şu saatlerde, şu saatlerde dünya üzerinde çok büyük bir tezgah var.
Dünya Sahtekarlar Gününüz kutlu olsun, saygılarımla.
Çünkü
hocam insanların kabul ettiği, herkesin, Nasıl hangi insanların?
hangi insanların? Hangi insanların?
İlk insanın. Hocam şu andaki insanların.
hangi Yok kardeşim. Bizim kabul ettiğimiz günlerimiz
ya
farkında mısınız arkadaşlar?
Tek tek.
İki tane Hristiyan çıkmış.
Bravo.
Sakın yanlış anlamayın.
Aa,
Burada hani Hristiyanlara suç yapmak veya eleştirmek mana söylemiyorum.
hocam, yapma, Yapma öyle deme.
Noel Baba'yı bulmuş. Noel Baba yalan dolan işler yapmış. Bana göre. Bir yılbaşı hediyeler. Adam olsa diyorum kapıdan diyor, bacadan niye giriyor?
Sever misiniz Noel Baba'yı?
Hiç sevmem. Madrabasın tekidir.
Ne?
Madrabas.
Noel figürü tabii yani. Kendisi Aziz Nikola değil.
Şimdi bakın. Bu Noel Baba. Bunu bugün arkadaşlarım getirmiş. Abi demişler. Sen bu Noel Baba ne şirin. Değil mi? Sakalları var beyaz.
Evet.
Yaşını başını almış yetmiş yaşta bak. E, elmacık kemikler hafif çıkıp böyle muhtemelen Kuzeyli İskandinav tipli bir şey. Kafada bir kırmızı kukuleta.
Noel Baba Kaş doğumlu değil midir hocam?
Efendim?
Kaş doğumlu.
Demre.
Demre'de.
Antalya Demre diyebilirim.
Evet, evet.
Tamam mı? Aziz ne derler ona?
Aziz Nikola.
Heh, işte Aziz Nikola bu. Şimdi,
Ama hocam normali tabii şey bir insan, Hristiyan vatandaşlarımız bu sonra da kapitalizmin içine etti Noel Baba.
kardeşim, Kardeşim, kardeşim bu Hristiyan dininin, Hristiyan dininin, açık konuşuyorum.
Yani. <laughs> yani, İstismar
Bizle alakalı.
Hristiyan dinine sonuna kadar saygı duyuyoruz.
Lafım yok, saygı duyuyoruz. Hristiyan dininin Kapitalizme alet edilmiş edevatı
her dine saygımız var.
bir, bir Azizidir.
budur.
Doğru.
Bir defa adam olsa kapıdan girer. Niye bacadan giriyorsun kardeşim?
Nasıl?
Adam değil diyor Noel Baba.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika hocam ne?
Kardeşim.
Hocam böyle bir şey otuz dokuz yaşındayım. Ben böyle bir şey duymadım.
Ben de ilk defa Ama doğru, bir dakika.
Hocam özelliği zaten. Ama bir şey söyleyeceğim.
bir dakika, Doğru
Ama özelliği o zaten.
He?
Noel Baba'nın özelliği nedir? Bacadan girer.
Niye dan be kapıdan, girmiyor?
kapıdan girse Noel Baba olmaz hocam.
Şimdi bak şu kapı biliyorum,
İlk defa Noel Baba adam değildir diye bir yorum gördüm ben. Dünya tarihinde ilk defa oldu.
Şimdi bak.
Sordun mu Noel Baba adam mıdır diye?
Şimdi bak. Noel Baba.
Sinan Engin'e göre pırıl pırıl.
Aziz Nikola doğru mu? Hristiyan aleminde her yıl altı veya yedi Aralık, emin değilim. altı Aralık galiba çocuklara dağıtır.
yirmi dört Aralık hocam.
Ben altı Aralık diye biliyorum.
Evet,
ya bu çok önemli detaylar üzerine kalma. Aziz Nikola.
Aziz Nikola.
Adı üzerinde Aziz Nikola bir din adamı.
Din adamı. Aziz, Aziz.
Kısmen rahip. Bu Hristiyan dininin Vahşi kapitalizme alet olmasını temin eden adam budur. Ne demektir bu?
Tabii.
Dedeler, babalar, çocuklar bekler, hediye bekler, Noel Baba kıyafetleri alırsın.
Peki sana bir soru sorayım hocam.
Bir dakika be, konuşmamı
Evet. Ya dur
Hristiyanlığa ayıp.
kesiyorsun bak.
hocam bırak ya hocam ya.
Hep aynısını yapıyorsun Sinan ya.
Bırak gerçeklere gelelim ya. Bir dakika hocam ya.
Ha. Bir de Valentin diye bir Katolik. Saint Valentine.
Evet hocam.
Demiş ki on dört Aziz Valentin,
Aziz Valentin.
<laughs> Hocam Hristiyanların da bir kabahati yok.
on dört Şubat Sevgililer Günü.
Bu sömürülüyor.
Ha? Ha. Neyi sömürüyor?
Yani Hristiyanlıkta da böyle bir sırf şey bu yani Hristiyanlıkta da bu yok yani.
Bak. Bunu bir dakika, bunu çok uzun yıllar önce, bir dakika ya, bunu çok uzun yıllar
Hristiyanlara da haksızlık etmeyelim yani. Bu uydurulmuş bir şey bu.
Bizimkilere ne oluyor?
önce Aziz Valentin demiş ki on dört Şubat Sevgililer Günü olsun.
Aşk günü, sevgili günü olsun.
Tamam. Bundan iki yüz elli yıl sonra bizler yaşamayacağız. Torunlarımızın torunlarımızın torunları diyecekler ki Ahmet Çakar denen bir herif, aynen böyle Ahmet Çakar denen bir herif on dört Şubat'ı sahtekarlar günü.
Aziz Ahmet Çakar.
Niye sahtekarlar? Bir defa bugün dünyada dönen para. Hediye al, çiçek al, kolye al.
Hocam yani o güzel bir şey.
Eş...
Bak ben sana bir, bir, bir güzel tartışalım.
He? Nesi güzel. Hadi canım bırakın bu işleri. İnsanlar kendini mecbur hissediyor yemeğe çıkmalar.
Hocam bak güzel bir hocam güzel bir hocam hocam güzel bir entelektüel tartışma bak.
Yemeğe çıkmazsan karılar da bir karış surat. Ya bırakın bu işleri ya. Sev...
Hocam sana manevi bir dakika bir dakika bekle.
Bakın kardeşim, seven adama her gün sevgililer günü.
Bak dinle. Manevi anlamda sana katılıyorum. on dört Şubat benim hiç iplemediğim bir gündür.
Aferin ha
Sahtekarlar
Benim hanım da iplemez.
bak.
günü ya.
Bravo.
O, ama doğrudur.
Aklın yolu birdir kardeşim.
Yani manevi anlamda bana göre saçma sapan bir şey. Ama şuna katılıyorum.
Toplum kabul etmiş, insanlar kabul etmiş.
Heh.
Ben kabul
Ya nasıl
Hocam,
etmiyorum kardeşim.
kim abi kabul
hocam ticari, hocam ticareti canlandırıyor.
Allah'ın emri mi? Allah'ın emri mi?
Hangi toplum kabul etmiş ya?
Bak biraz da hocam sen tüccar değilsin, ben de tüccar değilim. Biz dükkanımız yok, iş yerimiz yok. İnan bana bütün ticari hayat canlanıyor. Tic- ya uydurulmuş bir gün müdür, uydurulmuş bir gündür. Dediğin doğru. Ha, bir sürü kişiye para tuzağı da diyebilirsin. O hello, souvenirler falan hepsi fake. Hediyelik eşyalar, o da doğru.
Tabii ya.
Ama onun dışında ya bugün İstanbul bile biz sabah bir dostlarımızla şeye gittik işte kahvaltıya. Aa, ulan bütün İstanbul sokağa çıkmış.
İşte ben,
Herkes her yerden alışveriş ediyor.
Ya ne
işte ben buna karşıyım.
Ama hocam güzel bir şey.
kadar güzel insanlar birbirine
Şaşırmışlar ne kadar güzel
Hocam
ya üç yüz altmış beş gün
diyor.
ekonomi bak
sevgini,
Kapitalist
ekonomiye.
mutluluğunu
sistemin,
Hocam
göstermiyorsun.
kapitalist sistemin,
ekonomiye.
Rasim bir saniye.
Ama
kapitalist sistemin bunlar oyuncağı
Hocam bir saniye.
ama ihtiyacı
olmuşlar. Kapitalist
Abdülkerim abi.
var.
Beyler kapı.
sistemin oyuncağı.
üç yüz altmış beş gün boyunca sevgini göstermiyorsun. Bari bir gün gösterin
İhtiyacı var. Ekonominin buna
Sen nereden
ya. Bir gün
ihtiyacı var
biliyorsun ya?
ya.
hocam.
Yapmayın hocam ya.
Sen ne biçim ya bu nasıl laf ya?
Hocam ben pragmatik bakarım.
üç yüz, sen bize üç yüz altmış beş gün deve mi diyorsun yani?
Ekonominin ekonominin böyle bir günlere ihtiyacı var.
Biz üç yüz altmış beş gün deve miyiz biz? Bu ne diyor hocam bize ya?
Ya saygısız ya.
üç yüz altmış beş gün sevgimizi göstermiyormuşuz.
Hocam öyle bakarsan doğum günleri de fake diyebilirsin.
Sen nereden biliyorsun Ertem Efendi?
Doğum günleri de fake diyebilirsin.
Bakın doğum gününün bir kendi içinde mantığı var.
Doğum günü de fake diyebilirsin.
Çünkü doğum günü kişiye özeldir. Ben ne zaman doğmuşum?
Bu da topluma özel hocam.
üç Ağustos.
Hocam yılbaşı da fake diyebilirsin.
üç Ağustos. Sen ne zaman doğdun?
on sekiz Temmuz.
Hocam yılbaşı da fake diyebilirsin. Yılbaşı ne?
Ben yılbaşı tanımam zaten.
Yıl, yani yılbaşı saçma, yılbaşı da kendi başına bir
Yemişim yılbaşını ben.
Tabii ya, bravo hocam.
ayrımdır.
Ya utanmasam, utanmasam Noel Baba hakkında bildiklerimi anlatsam beni beni kapıya
Hocam siz hangi gezegende yaşıyorsunuz ya? Sinan abi ya.
Aa, hocam ne yapıyorsun?
koyarsınız.
Aa, anlatma.
Bu Valentin hakkında anlatacağım da anlatamıyorum.
Anlatma.
Fazla Hristiyanlara saygım olmasın.
Yapma hocam. Hocam bunu Hristiyanlığı. Bu işin aslında hocam dediği gibi bu kapitalizmle alakalı. Hristiyanlıkla da Hristiyanlık yani Hristiyanlara da haksızlık etmeyelim.
Kapitalizm bu abi ya.
Hristiyanlara da üzmeyelim. Ama bu, buradaki mesele
Niye kardeşim? İkisini de bu Hristiyan bulmuş. Hem anne şey günü.
ama sonradan istismar
Ee,
Ertem olmuşuz.
ediliyor. Hocam bak bu şimdi bizim de dinimizde kutlu doğum haftası
nesi?
Yukarıda.
kullanıyoruz değil mi? Şimdi
Evet.
O da yanlış.
diyelim ileride heh, ileride İslam aleminde de bunu istismar edip bunu da ticari
Tabii.
Oluyor zaten.
dökerlerse he oldu
Sevgili dostlarım,
Oluyor
zaten.
sevgili
Oluyor.
kardeşim.
O şimdi
Rasim'cim, senin gibi,
Bunlar
İslam'ın suçu değildir.
senin gibi liberal, senin gibi bir
böyle bir şey yoktur ki bu ya.
Liberalim evet.
saniye, se, bak ben de aynı, seninle aynı düşüncedeyim ben biliyorsun.
Destekliyorum ben. Manevi olarak benim için anlamı olmayan bir gün.
Bir saniye ama insanların, insanların bir günü olsun böyle ya.
Abi o bize ne abi ya?
Yok ya.
Sevgisini,
Ya hadi bak.
Ya
hediyeler öpücüğü.
Ama ona da karışma.
Ertem'cim bize ne kardeşim ya?
Hediye demek illa çok çiçek mi demek?
Ya beyler burada
Ya Ertem'cim.
Hediye demek bir öpücük ya, bir yanak ya.
beyler ya Ertem beyler sizler sevginin ne
Ertem'cim kardeşim bak çok romantiksin.
Ya sen...
olduğunu bilir misiniz?
Ya ne kadar erken romantiksin sen ya.
Sizler sizler genel anlamda Türkiye'deki insanları söylüyorum. Hanımların ağzını kapatmak için yalandan
Aziz Valentine hocam işte.
Aa şuna bak. Bunun bulduğu şeyi mi kutlayacağım ben?
dolandan çiçeği alıp sözüm ona günü kurtarıyorsunuz.
Hayda yapma.
Ben bunun bulduğu şeyi mi kutlayacağım ben
Seven adam her gün. Bu kim ya? Bu ne bu ya?
Hocam saygılı olalım ama ya.
kardeşim? Benim kandil günlerim var ya.
Ya Abdülkerim abi o ayrı bir şey ya.
Ya ne ayrısı kardeşim? Benim Mevlid kandilim var, Berat kandilim var.
Ama bak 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 bir şey söyleyeceğim.
Benim Ramazan bayramı. Ben
Sana sana destek.
Bir Sinan abinin fikrini
bırak abi, ben böyle günleri,
Sana, sana,
alalım ya.
kutlu günler sevmem böyle şey.
tek bir şey söyleyeyim Sinan abiye bırakayım. Şimdi bizim
Ben sevmem böyle şeyler.
Sinan sever ya. Sinan sever böyle şeyleri ya.
kandillerimiz de hocam ileride İslam alemi de İslam dünyası da modernleşiyor, kapitalistleşiyor. Bu kaçınılmaz bir süreç.
Yazık, yazık.
Şimdi burada beğenelim beğenmeyelim. Bu bir süreç yani. Zelzele gibi. Ve burada kandillerde bir sürü bizim dinimizin bayramları da aynı şekilde olmaya başlayabilir.
Yazık. Yazık.
Başlıyor da zaten.
Allah korusun. Allah.
Başlıyor da zaten bayram demek. Bugün tatile döndü.
Yok yanlış, yanlış abi.
E, ya, ya, tamam olabilir, yanlış olabilir.
Biz dedin kurban kesip yakınlarımızı ziyaret ederiz.
Doğru, doğru. Yani o kalmadı.
Mezarlara gideriz, ölülerimizi ziyaret ederiz.
Sonuçta olay şudur.
Ne tatiliymiş?
Ben şahsen baktığımda Rasim Ozan olarak benim eşim Nagihan için de bu anlamsız bir gündür. Ama insanlara da saygı duyuyorum. Bir de şuna inanıyorum.
Aynı şekilde.
Hocam böyle evet. günler olmasa dükkanlar kapanır, ticari hayat çöker.
Evet. Yok ya.
Ticaret çökerse, ekonomi çökerse biz de burada iş yapamayız.
Ya yok ya.
Aç kalırız. Biz de burada eğlence satıyoruz.
Ya, ya
Peki şöyle yapalım ya o zaman bir
Gül, gülme, yorum
sen
dakika.
satıyoruz.
Peki yarın ne günlerden?
sen haftanın normal bir günü hanımına çiçek almıyor musun?
Ben de diyorum ki. Peki.
Yemeğe götürmüyor musun?
Olabilir ya, olabilir.
Peki ben de diyorum ki.
Niye özellikle bir gün diyorsun?
Üst üste konuşmayalım sadece.
Evet, sizi dinliyoruz hocam.
Aziz Ahmet Çakar on beş Şubat'ı
Oo!
Ne var
Hocam Aziz
on beş Şubat'ı
abi?
Valentine haksızlık etme.
Dur.
fakir fukarayı sevindirme günü ilan etti.
İlan edelim, vallahi güzel olur.
Peki yarın herkes gitsin bakkaldan makarna, un, sen söyle,
Bravo.
Fakir fukara garip gureba
e, mercimek, çut.
Hocam onun o zaten bizim dinimizde var zekat
günü. on beş Şubat. Tabii.
Ha kardeşim ben bunu
vermek diyor hocam.
Komşusu
ilan ben
Zekat vermek var.
açken Ertem.
anlamadım.
Komşusu açken yatan,
Tok yatan bizden
Evet.
tok yatan bizden değildir diyor
değildir.
Bugün
Yüce
Onu ben de biliyorum.
mağazalara koşanlar bir garibe koşsunlar.
Peygamberimiz.
Bir dakika kardeşim.
Bir fakirin evine yardım etsinler.
Tutup da evinde, evinde karına,
Abdülkerim abi komşusu açken
Komşu tok
sevgiline.
Üst üste konuşmayalım.
yatan bizden değildir.
Ya bir dakika kardeşim.
Üst üste konuşmayalım.
Bundan manası bir şey olur mu? Karına çiçek alıyorsun, kolye alıyorsun, sevgiline parfüm alıyorsun, o sana bir şey alıyor.
hele o çiçek tam geyik hocam.
Ben sözüme canlı.
Yapmayın ya.
Ya bunun kime ne faydası var ya?
Ya bu çok büyük
Seven adam,
Sana katılıyorum.
faydası.
Katılıyorum.
Bu evlilik kurtarır.
seven adam her gün sever.
Bu aşkı kurtarır.
Hiçbir şey kurtarmaz, yalan.
Bu küsenleri kurtarır.
Ters adam.
Sadece ötelersin, sahtekarlık yaparsın.
Küsenleri barıştırır.
Ters şeyde ya.
Sinan abicim.
Evlen programı.
Evet, bir de Sinan Engin'i dinleyelim.
Senin sevgililer gününü merak ediyorum Sinan abi.
Evlenme programında he.
Yani sevgililer günü özel bir gün değil midir abi?
O evlenme programı
Yani ne olursun.
Ya Ertemciğim, yani kimine göre farklı algılanır, kimine göre farklı algılanır.
Dur abi dur bak.
Yani herkesin yani kendi anlayışına göredir. Yani bazısı yani bazısı
Ya doğru düzgün bir cevap işte ya.
Ya bu bu da Ertem'in hep hoşlandığı şeyleri söyleyeceksin ha bu Ertem'e.
bazısı bunu bir şey söyleyeceğim sana. Bazısı bunu yani başka türlü algılar, başka türlü der. Başka benim de ben hocam bir şey söyleyeceğim.
Kardeş sen nasıl algılıyorsun Sinan Bey? He.
Karım ne derse öyle algılarım.
Hayatımda çok insan gördüm ama.
Totoloji sallamaktır hocam.
Hayır. Sinan Engin ve Ertem Şener kadar bu kadar büyük totolog, totoloji yapan insan görmedim.
Totolog. Nedir hocam totoloji anlat.
Totoloji nedir?
Totolog nedir hocam?
Ana totoloji denen bir şey vardı.
Evet ben öğrenelim ya hazır.
Kavram şu bak.
Lafı
Davar gel.
Herkesi, herkesi hayır hayır.
dolandırmak.
Hayır.
Bir öğrenelim ya.
Totoloji nedir? Bak bilim, bilim dalı da.
Hocam al evet.
Bilim dalı değil de bilgilendirmek istiyorum.
Bilim dalı değil hocam, sadece demagoji gibi.
Mesela ki yerlere tükürmeyiniz.
Rasim dur ya.
Ama insanların yüzde doksan beşi yere tükürür.
Evet.
Bir.
Çimlere basmayın.
Çimlere basmayınız ama insanlar basar.
Sevgililer günü bir hoşluktur altyazı.
Yazın Sinan abi.
Çiçekleri kopartmayınız der, kopartırlar. Tamam.
Evet.
elli sınırı geçmeyiniz der. Herkes elli, elli bir ve üzeri geçer. Falan yani bu ha, totoloji ama herkes yapar.
Totoloji mi bu? Evet.
Şimdi bunu diyorsunuz. Sizler düzenin yarattığı insanlarsınız. Başta Ertem ve Sinan. Kılığınızla, kıyafetinizle, her şeyinizle, şu müziğinizle, şu müziği utanmadan love
Çok güzel bugün Sinan. Sinan'ın bugün ama hocam çok güzel.
Müziği ver.
story'yi koyuyorsunuz. Bak esas sevgi bu müziğin içindedir. Bunu bilmezsiniz.
Hocam Love Story bin dokuz yüz yetmiş.
Hocam
Ryan
Bilir misiniz bunu?
şuraya bak ya.
O'Neal izledin mi?
Evet.
Hocam şu bak, Fenerbahçeli, Ribas, Josef de Souza,
Ne bu?
Tam onlar.
aileleri bir arada.
E ne var bunda?
Yani bundan daha güzel.
Onlarda para var oğlum, onlarda para var.
Hayır.
Parayla ne alaka?
Paranın kralı var oğlum onlar.
Sevginin parayla ne ilgisi var hocam?
Ulan ters adam makarna bulamıyor, evine kirayı ödememiş.
Hocam sev...
Ne sevgiler günü? Bu ne diyor ya? Kirayı ödeyememiş adam on dört Şubat sevgililer günü.
Fark etmez.
on günü bekliyorum, maaşı on gün daha var.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Hocam sevgiyle paranın ne ilgisi var ya?
Bu ne diyor lan bu? Bu ne diyor? Çiçek diyor,
Apo.
Fakir fukarayı
böcek diyor, yemek
Apo.
düşünmüyor.
diyor.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Türkiye'de yaşıyorsun ya.
Şimdi bakın.